27 Ağustos. Cephe Komutanlığı saat 0.30'da 27 sayılı emrinde birliklerine umut veriyordu. Düşmanın 26 Ağustos öğleden sonra bütün cephemizde yeniden yaptığı genel hücum, Tanrı'nın yardımı ile hemen her yerde püskürtüldü ve durduruldu. 27 Ağustos, kesin sonucun tarafımızdan elde edilmesi ümidi kuvvetlidir diyerek birliklerine uygulayacağı hareket tarzını sıralıyordu.
Yunan ordusu bütün cephemiz boyunca taarruzlarına devam ediyordu. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa dün hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz emrine bağlı olarak bütün birlikler adım adım vatan toprağını savunarak geri çekiliyorlardı. İkiztepeler kaybedildikten sonra bugün de Türbetepe kaybedilmişti. Mustafa Kemal Paşa 8-9 Kasım 1920'de Batı cephesini ikiye ayırdığında verdiği emirlerden biri de muntazam orduyla birlikte büyük süvari birliklerin oluşturulmasıydı. 1920'de verilen bu emir Sakarya Meydan Muharebesi'nde önemli üstünlüklerimizden biri haline dönüşmüş oluyordu.
Bulunduğumuz yer İnler Katrancı bölgesi. Bu bölgenin önemi Yunan ordu karargahının başlangıçta Uzunbeyli'de bulunması ve daha sonra bu bölgeye gelmesi nedeniyle kritik bir öneme sahiptir. Başkomutanlık karargahı harekat emrinde bugün için yayınladığı emirde Yunan ordu karargahının Uzunbeyli'deki mevkisinin süvari birlikleriyle bir çevirme harekatı yapılarak komuta yapısının bozulmasını emretmiştir. Bu doğrultuda 5. Süvari Grup Komutanlığı, 14. Süvari Tümeni ve 4. Süvari Tugayı ile bu harekatı planlamış ve öğle saatleri itibariyle de Yunan Ordu Karargahı içerisinde populasında bulunduğu mevki çevrilmiştir. Burada iki taburla kendisini savunan Papulas, 30 Yunan eri ve bir de Yunan subayı zayiatı bırakarak kaçmayı başarmıştır. Aynı zamanda muharebenin güney ucunda Yunan ordusunun bir kuşatma harekatı icra edeceğinin artık netleşmesi ve bu yöndeki emarelerin artması üzerine 5. Süvari Grup Komutanlığı'na ihtiyaç duyulmuş ve Uzunbeyli'deki bu harekat kesilerek güney ucuna Süvari Grup Komutanlığı'nın takviyesi istenmiştir. Yapılan bu harekat sonucunda Yunan ordu karargahı da ağırlıklarıyla beraber İnler Katrancı bölgesine intikal etmiştir.
27 Ağustos için Yunan tarih kitaplarında Yunan Başkomutan Papulas ve Veliaht Prens Georgios'un Fahrettin Altay Paşa komutasındaki Türk süvarileri tarafından sadece bir Yunan taburunun bulunduğu Uzunbeyli köyünde esir edilecekken, suvarilerin ani bir emirle geri dönmeleri sonucu şans eseri kurtulmalarını yazar.
27 Ağustos 1921 gününün iki önemli gelişmesi daha vardı. Bunlardan en önemlisi Haymana'ya sevk edilen 12. grubun yerine gelen 17. Tümen'in biraz geç de olsa 48. Alayın yardımına yetişmesiydi. O günün ikinci önemli gelişmesi ise 48. Alayı çok sevindirecekti. Merkez Ordu bünyesinde birlikte savaştıkları kardeş birlik olan 49. Alay da Malıköy tren istasyonundan önce Polatlı'ya, daha sonra Karahamzalı üzerinden Beştepe'lerdeki 48. Alayın yardımına yetişmişti.
Papulas ordusuna ertesi günde aynı düzende taarruz edileceği emrini verirken Türk tarafı da mevzilerin ne olursa olsun savunulması emrini iletmiştir. Bu sırada cepheyi yakından takip eden Genelkurmay Başkanı hem cephe komutanına hem başkomutana adım adım savunarak muharebeye devam edildiği takdirde Yunanlıların savaşma azim ve iradesinin kırılacağını bildirmiş. Ayrıca gruplara da bir grubun bölgesinde hassas bir durum çıktığı zaman emir beklemeden diğer grubun de o gruba yardım etmesi konusunda ikazda bulunmuştur.
27 Ağustos 1921 gününün özeti Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'nın raporlarına şöyle yansıyacaktı. Cephemizde yer yer küçük çaplı başarısızlıklar gibi gözükse de Yunanların üstün sayılabilecek bir başarısı yoktur. Sadece bazı birliklerimizde bazı düzensizlikler ve karmaşalar vardır. Bunun dışında buradaki gelişmeler güven vericidir.
Başkomutanlık saat 23'te yayınladığı emirde lüzumlu genel tedbirleri öngörüyordu.
Bugün de muharebeler bütün cephede genel olarak güven verici bir şekilde cereyan etmiştir. Bütün gruplar bugün bulundukları mevzileri son ere kadar inatla savunacaklardır.
Düşmanın bazı noktalarda ilerlemesinin nedenlerini açıkladıktan sonra birliklere güven verici şu cümleler sarf ediliyordu.
Kıtalarımızın sükunet ve metanetle mevzilerini savunması sayesinde Tanrı'nın yardımı ile düşmanın pek yakında kesin olarak bozguna uğratılacağına şüphe edilmemelidir. Düşmanın gece baskınlarını behemahal süngü hücumlarıyla püskürtmek lazımdır.